Merhaba arkadaşlar. Türk Dili 1 dersinin 3. haftasındayız. Bu hafta üzerinde duracağımız konu dil ve anlatım bozuklukları. Bu hafta dersimiz kapsamında dil ve anlatım bozuklukları konusunu ele alacağız. Bu bağlamda değerlendireceğimiz ana başlıklar şu şekildedir. Cümlede gereksiz sözcük bulunması, cümlede yanlış sözcük bulunması, cümlede anlam belirsizliği olması, cümlede gereksiz bağlaç kullanılması, cümlede gereksiz edat kullanılması, cümlede gereksiz yardımcı fiil kullanılması, cümlede yanlış deyim kullanılması, cümlede yapısı değiştirilmiş deyim kullanılması, cümlede noktalama işareti eksikliği veya yanlış noktalama işareti kullanılması. Şimdi cümlede gereksiz sözcük bulunması konusunu inceleyelim. Cümlede gereksiz sözcük kullanılmasının iki temel nedeni vardır. Birincisi, bir cümlede aynı anlama gelen iki sözcüğe yer verilmişse veya aynı sözcük cümlenin ilerleyen kısımlarında tekrar kullanılmışsa bu sözcüklerden biri gereksizdir. Bazen ikinci durumda bazen bir sözcüğün anlamını cümledeki bir ek veya cümlenin geneli karşılıyor olabilir. Bu durumda olan sözcükler cümleden çıkarılmalıdır. Eş anlamlı sözcükten veya aynı sözcüğün tekrarından kaynaklanan gereksiz kullanım. Bu kullanımın yol açtığı anlatım bozukluklarına birkaç örnek verelim. Bir cümlede eş anlamlı sözcük veya kelimelerin peş peşe kullanılması gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar. Cümlesinin doğrusu, bir cümlede eş anlamlı kelimelerin peş peşe kullanılması gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğuna yol açar şeklinde olmalıdır. Sözcük ve kelime aynı anlamda eş anlamlı kelimelerdir. Ülkemizde 2020'li yıllarda meydana gelebilecek olan muhtemel enerji darboğazına karşı şimdiden bazı önlemler alınması gerekmektedir. Bu cümlenin doğrusu, ülkemizde 2020'li yıllarda meydana gelebilecek olan enerji darboğazına karşı şimdiden bazı önlemler alınması gerekmektedir şeklinde olmalıdır. Buradaki ek ve muhtemel kelimesi bir belirsizlikten bahsedilirken kullanılır. Aynı anlamlardadır. O yüzden muhtemeli çıkarmamız gerekir. Yaralılardan biri kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayata gözlerini yumdu cümlesinin doğrusu, yaralılardan biri kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayata gözlerini yumdu veya yaralılardan biri kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı şeklinde olmalıdır. Bilim kurgu romanı yazmak zengin bir hayal gücü gerektirdiği için en zor yazılan roman türlerinden biridir. Bu cümlenin doğrusu, bilim kurgu romanı zengin bir hayal gücü gerektirdiği için en zor yazılan roman türlerinden biridir şeklinde olmalıdır.
İslamiyet'i kabul etmeden önce Anadolu'da göçebe hayatı süren gayrimüslim Türk kavimleri avcılık, hayvancılık ve toplayıcılıkla geçinirdi cümlesinin doğrusu. İslamiyet'i kabul etmeden önce Anadolu'da göçebe hayatı süren Türk kavimleri avcılık, hayvancılık ve toplayıcılıkla geçinirdi şeklinde olmalıdır. Bundan sonra şekerin fiyatı %10 zamlı satılacak cümlesinin doğrusu bundan sonra şeker %10 zamlı satılacak şeklinde olmalıdır. Bir sözcüğün anlamının bir başka sözcük veya ekte bulunmasından kaynaklanan gereksiz kullanıma ilişkin örnekleri inceleyelim. Buzul çağından kalma bazı mağaraların duvarlarındaki çizilmiş resimlerden o çağlarda yaşamış insanların yaşam biçimleri ve sosyal hayatları hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz cümlesinin doğrusu buzul çağından kalma bazı mağaraların duvarlarındaki resimlerden o çağlarda yaşamış insanların yaşam biçimleri ve sosyal hayatları hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz şeklinde olmalıdır. Peşrev sözcüğünün anlamı, klasik Türk müziğinde faslın giriş taksimi ile şarkı arasında çalınan parçaya verilen addır cümlesinin doğrusu. Peşrev, klasik Türk müziğinde faslın giriş taksimi ile şarkı arasında çalınan parçaya verilen addır şeklinde olmalıdır. Sanki başına gelebilecekleri biliyor gibi konuşuyordu cümlesinin doğrusu, başına gelebilecekleri biliyor gibi konuşuyordu şeklinde olmalıdır. Sanki burada fazla olmuş. İngilizce olarak yayımlanmış olan bu makalede anlamını bilmediğiniz hiçbir kelime kalmamalı. Aksi halde sorulara doğru cevap veremezsiniz cümlesinin doğrusu. İngilizce olarak yayımlanmış olan bu makalede anlamını bilmediğiniz kelime kalmamalı. Aksi halde sorulara doğru cevap veremezsiniz şeklinde olmalıdır. Hiçbir yerine sadece kelime geçmiş. Filmin sonu hiç beklenmedik bir şekilde bitti cümlesinin doğrusu film hiç beklenmedik bir şekilde bitti şeklinde olmalıdır. Zaten bitiminden bahsediyor. Sonunu tekrar etmesine gerek yok. Siz de ekrandaki cümleleri anlatım bozukluğu açısından inceleyebilirsiniz. Şekere %10 oranında zam yapıldı. Müdür odasına doğru yaklaştıkça içimdeki korku ve heyecan da gitgide artıyordu. Türkiye geneli yapılan bilgi yarışmasına İzmir'den gelen ekip tüm soruların cevaplarını doğru yanıtlayarak birinci oldu. Türkiye'nin yer altındaki petrol rezervinin tahmin edilenin çok üstünde olduğu belirlendi. Yapım eki almış olan türemiş sözcükler sıfat veya zarf olarak da kullanılabilir. Şimdi cümlede yanlış sözcük kullanılması konusunu inceleyelim. Dilimizde anlamı ya da yazılışı bakımından birbirine yakın olan sözcükler vardır. Bu türden sözcüklerin anlam incelikleri yeterince bilinmediği için genellikle bu sözcükler dili kullananlar tarafından istemeden veya dikkatsizlikten dolayı birbiriyle karıştırılır ve cümlede kullanılması gereken sözcük yerine yazılışı veya anlamı yakın olan diğer sözcük kullanılır.
Bu durumda yanlış sözcük kullanıldığı için cümlenin anlamına uygun sözcük kullanılmamış, bunun sonucu olarak da cümlenin anlamı farklı bir yöne gitmiş olur. Böyle bir hataya düşmemek için dilimizi kullanan kişiler dilimizdeki sözcüklerin anlam inceliklerini iyi bilmeli, cümlelerinde amaçlarına uygun sözcükler kullanmalıdır. Konuyla ilgili örnekleri inceleyelim. Bu yıl Rusya'ya sattığımız sebze meyve ihracatımızda %89 artış meydana geldi cümlesinin doğrusu, bu yıl Rusya'ya yaptığımız sebze meyve ihracatımızda %89 artış meydana geldi şeklinde olmalıdır. ABD, Irak'ta Geçici Yönetim Kurulu Başkanı İzzettin Selim'in bile can güvenliğini koruyamadı cümlesinin doğrusu. ABD, Irak'ta Geçici Yönetim Kurulu Başkanı İzzettin Selim'in bile can güvenliğini sağlayamadı şeklinde olmalıdır. Arabamın sık sık hararet yapmasının gerekçesini öğrenmek için bugün onu servise götüreceğim cümlesinin doğrusu. Arabamın sık sık hararet yapmasının nedenini öğrenmek için bugün onu servise götüreceğim şeklinde olmalıdır. Arkadaşlarla dün akşam manyak güzel bir film izledik cümlesinin doğrusu. Arkadaşlarla dün akşam çok güzel bir film izledik şeklinde olmalıdır. Bu işten kurtulma şansımız pek yüksek değil cümlesinin doğrusu. Bu işten kurtulma ihtimalimiz pek yüksek değil şeklinde olmalıdır. Hükümet olarak biz eşe dosta ucuz kredi vermeyi asla düşünmüyoruz cümlesinin doğrusu. Hükümet olarak biz eşe dosta düşük faizli kredi vermeyi asla düşünmüyoruz şeklinde olmalıdır. Sizler de ekrandaki cümleleri anlatım bozukluğu açısından inceleyebilirsiniz. Patlıcan ve biber dolmasını severim. Hele zeytinyağlı yaprak dolmasına bayılırım. PKK'yı terörist ilan eden ülke sayısı son 2 yılda 25'e ulaştı. Mustafa Kemal, dönemin Milli Eğitim Bakanı'na ülkemizdeki okuma yazma oranının arttırılması için bazı önlemler alınmasını söyledi. Cümlede anlam belirsizliği. Bir cümledeki anlam belirsizliğinin değişik sebepleri olabilir. Örneğin bir cümlede olması gerektiği halde olmayan bir tamlayan, anlam belirsizliğine yol açabileceği gibi iki varlık veya durumun karşılaştırılmasına yapılan yanlışlıklar da anlam belirsizliğine yol açabilir. Bu durumda kastedilen hangi anlam ise cümle ona göre düzeltilmeli ve yeniden ifade edilmelidir. Bazen de öznenin veya nesnenin net olarak belirtilmemiş olması bu belirsizliğe sebep olur. Konuyla ilgili örnekleri inceleyelim. Ahmet amca çocuklarıyla eşinden daha çok ilgileniyor. Bu cümleden iki anlam çıkmaktadır. Ahmet amca hem eşiyle hem çocuklarıyla ilgileniyor ama çocuklarıyla daha çok ilgileniyor.
Ya da çocuklarıyla hem Ahmet amca hem eşi ilgileniyor ama Ahmet amca eşinden daha çok ilgileniyor. Bu iki anlamdan hangisi kastediliyorsa cümle ona göre yeniden düzenlenmelidir. Annem çiçeklerle bizden çok vakit geçiriyor. Bu cümleden iki anlam çıkmaktadır. Annem hem bizimle hem çiçeklerle vakit geçiriyor ama çiçeklerle daha çok vakit geçiriyor. İkinci anlam, hem biz hem annem çiçeklerle vakit geçiriyoruz ama annem çiçeklerle bizden daha çok vakit geçiriyor. Bu iki anlamdan hangisi kastediliyorsa cümle ona göre yeniden düzenlenmelidir. Bana soracağın soru diğerleri gibi zor olmasın. Bu cümleden iki anlam çıkmaktadır. Bana sorduğun diğer sorular zordu, soracakların onlar gibi zor olmasın. İkinci anlam, bana sorduğun diğer soruların kolay olduğu gibi soracakların da zor olmasın. Bu iki anlamdan hangisi kastediliyorsa cümle ona göre yeniden düzenlenmelidir. Ben divan edebiyatı sanatçılarını şimdiki sanatçılardan daha iyi biliyorum. Bu cümleden iki anlam çıkmaktadır. Şimdiki sanatçılar divan edebiyatı sanatçılarını biliyor ama ben onlardan daha iyi biliyorum. Ben hem divan edebiyatı sanatçılarını hem de şimdiki sanatçıları biliyorum ama divan edebiyatı sanatçılarını şimdikileri bildiğimden daha iyi biliyorum. Bu iki anlamdan hangisi kastediliyorsa cümle ona göre yeniden düzenlenmelidir. Sibel Can'ın annesinin ölümü onu çok etkiledi. Bu cümlede Sibel Can'ın annesinin ölümünden kimin çok etkilendiği belli değil. Sibel Can'dan başka biri var da o mu çok etkilendi yoksa Sibel Can mı belli değil. Irak iç işlerine karıştığı için Moskova yönetimiyle ABD'nin arası açıldı. Bu cümlede Irak iç işlerine karışan Moskova mı yoksa ABD mi belli değil. Kendisine ateş eden alacaklısını komalık eden Mesut Sarıçam dün akşam saatlerinde otogarda yakalandı. Bu cümlede bahsedilen alacaklı kendine mi yoksa Mesut'a mı ateş etmiş belli değildir. Rıza'yı deniz kenarında dolaşırken gördüm. Bu cümleden Rıza'yı deniz kenarında dolaşırken ben onu gördüm sözü mü yoksa ben deniz kenarında dolaşırken Rıza'yı gördüm sözü mü kastediliyor belli değil. Derdini şimdi çok daha iyi anlıyorum cümlesi, senin derdini şimdi çok daha iyi anlıyorum veya onun derdini şimdi çok daha iyi anlıyorum şeklinde olursa anlam belirsizliği kalkar. Oğlunu düğünden sonra bir daha görmedim cümlesi, senin oğlunu düğünden sonra bir daha görmedim veya onun oğlunu düğünden sonra bir daha görmedim şeklinde olursa anlam belirsizliği kalkar. Sizler de ekrandaki cümleleri anlatım bozukluğu açısından inceleyiniz. Daha 20'li yaşlarda ciddi bir okur kitlesine sahipti. Seni abimden daha çok sevdiğimi bilmelisin. Tulumba tatlısını annemden çok severim.
Cümlede noktalama eksikliği olmasından kaynaklanan anlam belirsizliği. Bu belirsizliğe şu örnekleri verebiliriz. Yaşlı arkadaşına bir şey söylemek istercesine baktı. Bu cümlede yaşlı sözcüğünden sonra virgül konulması öznenin ve anlamın değişmesine sebep olmaktadır. Ama arkadaş yaşlı ise virgüle ihtiyaç yoktur. Bu konuyla ilgili aşağıdaki örnekler de aynı şekilde düşünülmelidir. O gün akşama kadar çocuk odasında sessizce kitap okudu cümlesi, o gün akşama kadar çocuk odasında sessizce kitap okudu şeklinde düzeltilebilir. Müdür odasındaki kolilerin dışarı çıkarılmasını söyledi cümlesi, müdür odasındaki kolilerin dışarı çıkarılmasını söyledi şeklinde düzeltilebilir. Kadın polis kocasını silahla göğsünden vurarak öldürdü cümlesi, kadın polis kocasını silahla göğsünden vurarak öldürdü veya kadın polis kocasını silahla göğsünden vurarak öldürdü şeklinde düzeltilebilir. Cümlede gereksiz bağlaç kullanılması. Cümlede kullanılmış olan bir bağlacın anlamı, o cümlede kullanılmış olan bir başka sözcük tarafından karşılanıyor ise sözünü ettiğimiz bağlaç gereksiz kullanılmıştır. Hikaye bir tek kişiyi ele alıp anlatabilir ama roman ise sadece bir kişiyle yetinmez, o bu kişinin çevresindeki pek çok kişiyi de anlatır cümlesi. Hikaye bir tek kişiyi ele alıp anlatabilir. Roman ise sadece bir kişiyle yetinmez, o bu kişinin çevresindeki pek çok kişiyi de anlatır şeklinde olmalıdır. Hiç de bile senin dediğin gibi olmadı cümlesi, hiç de senin dediğin gibi olmadı şeklinde olmalıdır. Cümlede gereksiz edat kullanılması. Bir cümlede bazen cümlenin akışının değiştirilmesinden, bazen de cümledeki edatın anlamının zaten cümledeki başka sözcükler tarafından sağlanmasından dolayı gereksiz edat kullanılmış olabilir. Bu durumda gereksiz olan edatın cümleden çıkarılması uygun olacaktır. Örnekleri inceleyelim. Avrupa Birliği'ne üyelik bizim için çok önemsediğimiz ve ısrarlı bir şekilde takip ettiğimiz bir konudur cümlesi. Avrupa Birliği'ne üyelik bizim çok önemsediğimiz ve ısrarlı bir şekilde takip ettiğimiz bir konudur şeklinde olmalıdır. Bilgisayar başında aralıksız 10 saat çalışmaktan dolayı kişinin iskelet sistemi ve beyni önemli hasarlar görmektedir cümlesi. Bilgisayar başında aralıksız 10 saat çalışmaktan kişinin iskelet sistemi ve beyni önemli hasarlar görmektedir şeklinde olmalıdır. O manzaraya karşı şehrin en yüksek tepesinden baktığınızda manzara sizi de büyüleyecektir cümlesi. O manzaraya şehrin en yüksek tepesinden baktığınızda manzara sizi de büyüleyecektir şeklinde olmalıdır. Sanki bizden bir şey saklıyor gibi bir hali vardı cümlesi bizden bir şey saklıyor gibi bir hali vardı şeklinde olmalıdır. Cümlede gereksiz yardımcı fiil kullanılması. Dilimizde yabancı dillerin de etkisiyle hiç gerekmediği halde bazı yardımcı fiillerin kullanılmasıyla karşılaşmaktayız. Bu da anlatım bozukluğuna yol açmaktadır. Örnekleri inceleyelim.
Sürücüler trafiğin yoğun olduğu caddelerde zorunlu olmadıkça araçlarıyla bekleme yapmamalıdır cümlesi. Sürücüler trafiğin yoğun olduğu caddelerde zorunlu olmadıkça araçlarıyla beklememelidir şeklinde olmalıdır. Stüdyomuza gelme isteğinde bulunanlar kimler cümlesi, stüdyomuza gelmek isteyenler kimler şeklinde olmalıdır. Cümlede yanlış deyim kullanılması. Dilimizin zenginliklerinden biri olan bazı deyimler anlam inceliklerinin tam olarak bilinmemesinden dolayı bazen bir başka deyim yerine kullanılmakta, bu da anlatım bozukluğuna yol açmaktadır. Örnekleri inceleyelim. Adam kana susamış biriydi. Hiç düşünmeden ve korkusuzca tehlikeli gösteriler yapıyordu cümlesi. Adam gözü kara biriydi. Hiç düşünmeden ve korkusuzca tehlikeli gösteriler yapıyordu şeklinde olmalıdır. Bir halk ozanının söylediği şiir çok beğenilirse bu şiir kısa sürede herkesin diline düşer cümlesi. Bir halk ozanının söylediği şiir çok beğenilirse bu şiir kısa sürede herkesin diline dolanır şeklinde olmalıdır. Öğretmeni bizim çocukla oldukça iyi ilgilendi. Elinden geleni ardına koymadı da oğlum iyi bir üniversiteye yerleşti cümlesi. Öğretmeni bizim çocukla oldukça iyi ilgilendi. Elinden geleni yaptı da oğlum iyi bir üniversiteye yerleşti şeklinde olmalıdır. Fırsat buldukça öteberi aşıran eli çabuk biridir cümlesi. Fırsat buldukça öteberi aşıran eli uzun biridir şeklinde olmalıdır. Cümlede yapısı değiştirilmiş deyim kullanılması. Deyimler kalıplaşmış söz öbekleridir. Bu yüzden deyimlerin yapıları asla değiştirilemez. Ama bazen dikkatsizlikten veya deyimin sözcüklerinin yanlış hatırlanmasından dolayı deyimlerin bazı sözcükleri değiştirilerek onların yerine eş veya yakın anlamlı başka sözcükler kullanılmakta, bu da o cümlede anlatım bozukluğuna yol açmaktadır. Bu yüzden deyimlerin doğru ve yerli yerinde kullanılmasına dikkat edilmelidir. Örnekleri inceleyelim. Bizim afacan süt devirmiş kedi gibi kenarda suçlu suçlu oturuyor cümlesi. Bizim afacan süt dökmüş kedi gibi kenarda suçlu suçlu oturuyor şeklinde olmalıdır. Sihir diye bir şey yok. Sadece el pratikliği ile izleyicilerin hileyi fark etmesi engelleniyor cümlesi. Sihir diye bir şey yok. Sadece el çabukluğu ile izleyicilerin hileyi fark etmesi engelleniyor şeklinde olmalıdır. Artık sen dilinde kuş tutsan kimseye kendini kabul ettiremezsin cümlesi. Artık sen ağzınla kuş tutsan kimseye kendini kabul ettiremezsin şeklinde olmalıdır. Sakın ha Fatma'ya sır verme, onun dilinin altında bakla ıslanmaz cümlesi. Sakın ha Fatma'ya sır verme, onun ağzında bakla ıslanmaz şeklinde olmalıdır. Cümlede noktalama işareti eksikliği olması veya yanlış noktalama işareti kullanılması. Noktalama işareti eksikliği veya yanlışlığı o cümleden yanlış anlam çıkarılmasına yol açabilir. Bu da sözün amacından sapması anlamına geldiği için iyi bir cümlede farklı anlamlar çıkmasına yol açan noktalama hatası veya eksikliği olmaz. Örnekleri inceleyelim.
İnsan sağlığına zararlı bir madde olan sigara, esrar, eroin ve morfin gibi bağımlılık yapar cümlesi. İnsan sağlığına zararlı bir madde olan sigara, noktalı virgül, esrar, eroin ve morfin gibi bağımlılık yapar şeklinde düzeltilmelidir. Üzüm çekirdeği, limon, portakal ve mandalinadan daha fazla C vitamini içerir cümlesi üzüm çekirdeği, noktalı virgül, limon, portakal ve mandalinadan daha fazla C vitamini içerir şeklinde düzeltilmelidir. Ayşe, Zeynep ve Hatice gibi çok çalışıyor cümlesi Ayşe, noktalı virgül, Zeynep ve Hatice gibi çok çalışıyor şeklinde olmalıdır. Bu haftaki dersimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.